Misafirlerimiz, Çağrı Eğitim Vakfı'nın yıl sonu programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Şimdi yaslanın arkanıza, geliyor karşınıza onlar minik yıldızlar, kocaman yürekli çocuklar. Çalıştılar, çabaladılar, sizler için hazırlandılar. Onlar çocuk, dünyanın neresinde olursa olsunlar, kalpleri sevgiyle dolu minikler. Şimdi bugünün küçüğü, yarının büyükleri çocuklarımızın isimleriyle tanımaya ne dersiniz? Müzikli slaytımızla işte çocuklarımız.
Bismillah, Bismillah. Rabbimin adıyla başlarım ben her işe. Kapılar açılır, sözcükleriyle işlerim kolaylaşır. Kalbime sevinç verir, verenin bereketi yine bir katı verir. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah.
Allah'ım hep benimle, sevinir besmele, melekleri gönderir, yardımcı olsun diye. Ömerden içerken, vazgeçmem besmelemden, zorlukları aşarım, güç alırım Rabbimden. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah, yücedir Allah. İsmini söyleyince güç verir Allah. Bismillah, Bismillah.
Diyor ki, gönlünde Allah sevgisi arttı mı şüphe yok ki Allah seni seviyor. Şimdi Fatiha suresini okumak üzere Müberra Alkan'ı, Bakara suresini okumak üzere Bayram Barış Cankanbay'ı, Alak suresini okumak üzere Tuana Aydın'ı sahneye davet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Euzu billahi Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak ikra ve rabbikel ekrem ellezi alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem kella innel insane leyetgâ en ra'âhüstegnâ inne ilâ rabbike ruc'a era'eytellezî yenhâ abden izâ sallâ era'eyte in kâne alel hüdâ ev emere bittekvâ İlâ rabbik era'eyte in kezzebe ve tevellâ elem ya'lem bi ennallâhe yara kellâ le illem yentehi lenesfe'a bin nasiyetin kâzibetin hadiye felyed'u nadiye sadakallahu.
Güneş ufuktan yükseliyor, özlenen haberci geliyor.
Sene 610 Hira Dağı'nda Allah'ın ilk emri geliyor. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Güneş ufuktan yükseliyor. Özlenen haberci geliyor. Sene 610 Hira Dağı'nda Allah'ın ilk emri geliyor. Acaba Yaradan ilk ne emredecek? En sevgiliden ilk ne isteyecek? Melek peygambere yaklaşıyor. İslam'ın ilk emri geliyor. Oku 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 oku, ilim oku. Oku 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 oku, bilim oku. Yaradan Rabbinin adı ile sen ilk önce kendini oku. Oku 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 oku, Kur'an oku. Oku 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 oku.
Hayırlınız Kur'an-ı Kerim öğrenen ve öğreteninizdir. Şimdi Nebe Suresinin birinci sayfasını okumak üzere Nursema Arslan'ı, İsa Kanbay, Büşra Gürdal ve Nisan Nur Artunç'u Arz Suresinin mealini okumak üzere Musa Kerem Özcan'ı sahneye davet ediyoruz.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yetesâelûn anin nebe'il azim ellezî fîhî muhtelifun. Kellâ seya'lemûn sümme kellâ seya'lemûn. Elem nec'alil azami hâdâ vel cibâle evtâdâ ve halaknâküm ezvâca. Sadakallahül azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealna nevmekum subata. Siraten ve haca. Ve cealna leyle libasa. Ve cealna nehara. Ve aşa. Ve beneyna fevkakum seb'en şidada. Ve cealna siraten ve haca. Ve nazzalna minel mu'sirati ma'en seccaca. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyuhrije bihi habben ve nebata ve cennatin elfafa. İnne yevmel fesli kâne miqata. Yevme yunfehu fis-suri fete'tûne efvaca. Ve fütihatis-semâ'u fekânet ebvâba ve süyiratil cibalu fekânet serâba. İnne cehenneme kânet mirsada. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Littâgîne me'âba lâbisîne fîhâ ehkâbâ lâ yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâba illâ hamîmen ve gassâka cezâen vifâka innehum kânû lâ yercûne hisâba ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâba ve kulle şeyin ehsaynâhu kitâba fezûkû felen nezîdekum illâ azâba. Sadakallahu azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr inne insane yefi hus innellezine amenu ve amelüs salihati ve teva bil hakki ve teva bil saf. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asla yemin olsun ki iman edip salih ameller işleyen, birbirlerine hak sabrı öğütleyen ve yine birbirlerine hakkı öğütleyenler dışında insan kesin bir hüsran içindedir. Sadakallahul azim.
Şimdi sizlere konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Taşkın Taşkın'ı
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten şu manzarayı görüp de duygulanmamak içten bile değil. Allah'a hamdolsun. Yine böyle güzel bir günde hep beraberiz. Bir senenin emeğinin karşılığını inşallah bugün alacağız burada. Allah'a hamdolsun. Günlerce emek verdi hocalarımız ve çocuklarımızın birçoğu Kur'an'a geçti ve birçoğu dualarını ezberledi. Birçok şeyi ezberledi. Aileler bunun farkındadır muhakkak çocuklarındaki değişimi. Ben en başta kendi yeğenimden biliyorum. Çocukların oturması, kalkması, konuşması değişti. Bizim dernek olarak amacımız bu. Biz bu mahallenin insanıyız, bu mahallenin çocuğuyuz. İnşallah bütün gayemiz daha iyi bir toplum, daha güzel bir toplum, daha güzel bir gelecek yaşama adına, yaşatma adına çocuklarımızdan başladık. Çocuklarımızın gelecek nesillere yön vereceği için çocuklarımızın daha ahlaklı, Kur'an eğitimi almış, Kur'an'ı anlayan ve yaşayan, Kur'an'ı öğrenen ve öğreten bir toplumun oluşması için gayret sarf etmekteyiz. Biz her zaman söylediğim gibi biz bir dua dedik. Allah razı olsun, siz amin dediniz. İnşallah bu konuda ben desteklerinizi esirgememenizi diliyorum. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. 5 seneden beri, hatta 6 seneden beri bu salonda biz bu programı yaptık. Daha çok anneler geliyor. Babalar çocuklarını nereye gönderdiklerini bilmiyorlar. Babalar çocuklarını kime teslim ettiklerini bilmiyorlar. Biz bir derneğiz. Amacımız, gayemiz belli ama bundan sonra ilkokula başlayacak, ortaokula başlayacak ve çocuk bir hayat sürecine girecek. Ben babalardan ricam çocuklarının nereye gittiğini, çocuklarının kimlerle muhatap olduğunu, çocuklarını ne amaç uğruna yetiştirmeleri gerektiğini bilmelerini gerektiğini istiyorum. Bizim amacımız iyi ama toplumda amacı iyi olmayan onlarca kişi var. İnşallah çocuklarımız bunlardan biri olmaz. Biz bu konu üzerinde çok düşündük, çok tartıştık. Nasip olursa yaz Kur'an kursu düzenleyeceğiz bu konuda. Ayın 10'unda başlayacak. Okullar kapanınca bayram öncesi bitecek nasip olursa. İnşallah çocuklarınızın gelmesine vesile olursunuz. Bu salonda yaptığımız 5. program. Ben bu konudan dolayı Sayın Osman Gence, Canik Belediye Başkanı'na sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bizden desteklerini esirgemediler hiçbir zaman. Allah ondan razı olur inşallah. Her programda bir hoca getiriyorduk. İlk hocamız Selahattin Hoca'ydı. Sonra Hüseyin hocamızdı. Yine aramızda bu sefer bir bayan hocamız var. İmam Hatip'ten gelen Ayşegül hocamız var. İnşallah çocuk yetiştirme üzerine, aile üzerine güzel bir program sunacak bize. Onu da dinleyeceğiz. İnşallah Kur'an'ı anlayan ve Kur'an'ı yaşayan bir toplum olma umuduyla, duasıyla hepinize hoş geldin diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi konuşmacı olarak aramızda bulunan ilahiyatçı eğitimci Ayşegül Şahin'i sahneye davet ediyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu mübarek üç ayların başlangıcında, Recep ayının birinci gününde bizi bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Böyle güzel bir etkinlikte, bu kadar emek verilerek hazırlanan bu etkinlikte bizlere sohbet fırsatı veren, davet eden Çağrı Derneği'ne, Sayın Taşkın Bey'e de teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sohbetimizin konusu tabii ki günün de önemine binaen çocuk eğitimi. Biraz önce burada evlatlarımızı seyrettik. Gerçekten gözlerimiz doldu. Hepimiz çok mutlu olduk. Belli ki buraya gelen aileler İslami endişe duyan, Allah için endişe duyan, bu anlamda çocuklarını yetiştirmek isteyen, bu yüzden de buralara gönderen aileler. Onlara da çocuklarını böyle yetiştirmek arzusunda oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Programı hazırlayan hocalarımıza bu kadar emek verdikleri için, Allah yolunda yapmış oldukları bu çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum. Şimdi konumuz çocuk terbiyesi dedik. Tabii ki evlatlarımız Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu en büyük hediye, en büyük emanet. Bu emaneti en iyi şekilde yetiştirmek zorundayız. Çünkü bu hem Allah'a karşı olan görevimiz, hem topluma karşı olan görevimiz. Anne baba olmak tabii ki çok güzel ama bir o kadar da zor zanaat. Anne babalar, bizler hepimiz bir sanatçıyız. Elimize yoğrulmak üzere verilmiş hamurlar var. Onlara şekil veren, onları topluma kazandıran bizleriz. Bu anlamda gerçekten çok ciddi bir sorumluluğumuz var. Ve evlat yetiştirmek deyince bu gerçekten çok uzun bir süreç. Yani ben bir zaman yapayım, bir zaman sonra bırakayım diyeceğimiz bir şey değil. Hamilelikten itibaren başlayan bir süreç aslında çocuk eğitimi. Çünkü anne hamile olduğu andan itibaren ne yediğine, içtiğine varıncaya kadar, nerelerde bulunduğuna, nasıl bir hayat yaşadığına, ibadetlerine varıncaya kadar her şeye dikkat etmek zorunda.
Eğer helale harama dikkat eden bir anne ise, ibadetlerini yerinde zamanında yapan, helallerden haramlardan sorumluluk bilincinde olan bir anne ise tabii ki çocuk eğitiminde bir adım önde başlamış olacak. Bu anlamda ben şu ayet-i kerimeyle başlamak istiyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusukum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi ateşten koruyun. Önce kendimizi korumayı istemiş Cenab-ı Hak. Şimdi burada bir eğitim metodu veriyor Allah aslında bize. Nedir bu? Demek ki anne baba ehlini yani evlatlarını korumadan önce kendini koruyacak. Nasıl koruyacak? Öncelikle kendisi Kur'ani bir bilgiye sahip olacak. Kur'an'ını tanıyacak, peygamberini tanıyacak, kendini yetiştirecek. Kendisi dikkat edecek ki evladı da onu örnek alarak dikkat etsin ve İslami bir eğitim alsın. Çünkü belki biz bunu çok fazla önemsemiyoruz ama çocuk terbiyesinde inanın kal dilinden önce hal dili geliyor. Yani çocuklar bizim ne söylediklerimize değil, ne yaptığımıza bakıyorlar. Eğer biz ahiret bilinci ile hareket ediyorsak, gerçekten derdimiz Allah'ın rızasını kazanmaksa, gerçekten peygamberane bir yaşam sürmek isteğindeysek, bizim evlerimizde yetişen çocuklar da böyle yetişiyor. Ama bizim kendimizin böyle bir endişesi yoksa eğer, bunu çocuklarımızdan beklemek boşuna bir bekleyiş olur. Kendi namazlarına titizlik göstermeyen bir anne baba, evlatlarından sürekli namaz kılmasını istediğinde bu boş bir çabadır. Çünkü çocuk anne babanın isteğine değil, ne yaptığına bakacaktır. Eğer anne baba için namaz kaçırıldığı zaman büyük bir felaket hissedilen bir ibadetse, çocuk bunun ciddiyetini fark ediyor. Bir yakınımız anlatmıştı, diyor ki küçükken benim annem babam da namaz kılardı, komşumuz olan kadın da namaz kılardı. Ama diyor ben annemin namazına baktığımda o kadar da samimi olmadığını fark ediyordum. Fakat komşu teyze çok daha samimiydi namazlarında. Bakın çocuk bunu gözlemleyebiliyor. Anne babanın samimiyetini çocuk fark edebiliyor ve kendisi de ona göre tavır alıyor.
Eğer bir vakiti kaçırdığı zaman anne baba üzülmüyor, acı çekmiyorsa çocuğundan sürekli namaz kılmasını beklememeli. Evladıyla çarşıya çıktığı zaman alışverişe takılıp namazını ihmal ediyor. Çocuk da bunu fark ediyor ise o çocuktan sürekli ibadet etmesini bekleyemeyiz. Eğer biz her işimizi kesip, yarıda kesip, evladım namaz vakti geçiyor, birlikte namaza gidelim diyorsak ve çocuk her işimize rağmen o namazı kıldığımızı fark